Hatice Hanım'ın bununla ilgili bir sorusu var. Hemen bunu eklemek istiyorum ben. on bir Haziran'a takmışlar. Ne ara hoca bulup kadro kuracaklar ve hazırlıklara başlayacaklar diye hem sistemane hem de e, az önce söylediğiniz şeyi destekleyen bir yorum olmuş. E, tabii bu tür karışıklıklar devam ederken Galatasaray'da gelecek sezon için transfer iddiaları da e, var. Şey haberlerde. E, gitmek isteyen bu huzursuzluk ortamında oyuncuların çoğu gitmek istiyor. E, bu da doğal karşılana-, karşılanabilir. Özellikle Mustafa Mohammed.
Doğru.
Mustafa onun gitmek istediğine, hatta Fransa'da oynamak istediğine dair bir takım iddialar var. E, bugün bir haber vardı. Sanırım e, Juventus, e, çok affedersiniz. E, Fransa Fransa'da hani ay Marsil şey Lyon, çok affedersiniz kafam karıştı iyice. E, Lyon.
Yo, Lyon doğru. Bendeki yani gazete haberini okumadım ama ben de Lyon'un Mustafa Muhammed'e bir ilgisi olduğunu biliyorum. En kötü döneminde Bordeaux için sağlık kontrolünden geçmiş bir oyuncu. Sezon başı direkten döndü diyebiliriz transferi. Orada Galatasaray Falcao'nun ayrılığı resmiyete dökülünce Vallecano'ya Mustafa Muhammed tutma kararı aldı. Ama bu sefer teklif getirirse bence satılır. dört milyon dolar opsiyonu kullanıldı. iki milyon dolar kiralama bedeli, yani totalde altı milyon dolar yatırım yapılan bir oyuncu. on milyon euro yazılıp çiziliyor ama örnek veriyorum. yedi sekiz milyon euroluk bir teklif getirsin Galatasaray Muhammed'i satar diyorum ben. Fransa'da da talibi olan bir oyuncu ama işte şanssızlık Galatasaray'ın Mısır'ın Dünya Kupası'nda yer alamayacak olması. Finalde kaybettiler. Muhammed Salah sayesinde gayet e, piyasası olan bir milli takım aslına bakarsak. Dünya Kupası vitrini değerini daha katlayabilirdi. İşte Afrika Kupası gol atamadı orada Muhammed. Hep bunlar Galatasaray'ın aslında o dört milyon dolar Mustafa Muhammed'den çok memnun olduğu için kullanılmadı. Biz bu dört milyon doları kullanalım, bu oyuncunun piyasası var, satarız mantığıyla operasyon yapılmıştı Burak Elmas döneminde. Bakalım yazın ben Fransa'ya transferini olası görüyorum ama hani bahsedilen on milyon euro o tarz bir teklifin geleceğine çok ihtimal vermiyorum ben Muhammed'e. Rakam biraz daha yedi sekiz milyon euro bandında olur. Bu tarz bir teklifi de Galatasaray kabul etmesini bekliyorum açıkçası. Hatta bir adım ileri gidiyorum. Bunun için on bir Haziran'da beklenmez. Yani Burak Elmas on bir Haziran'a kadar sadece bonservis harcamalı transfer yapamaz. Bütçesi onaylanmadığı için. Ama örnek veriyorum. Muhammed Elneny mesela Arsenal'de boşa çıkıyor. Oyuncuyla ön protokolü yaparsınız. on bir Haziran'da gelecek yönetim onaylar. Sizin oyuncunuz olur. Ya da işte Kerem için, Marka için on beş yirmi milyon euro bandında teklif gelirsiniz. Değerlendirirsiniz. Ben çok yeni yönetimin de zaten gelinen mali tablo altı yüz milyon T L'lik bir ödemeyle e, işbaşı yapacaksınız. Kısa vadede bir ödemeniz gereken yirmi milyon euro. Yani o da bir üç yüz dört yüz milyon T L. Ağustos ayında iki yüz üç yüz milyon T L. Çünkü Bankalar Birliği buna eklenecek.
O açıdan ben yönetimlerin de yani kalkıp da tabii şimdi Marcao Kerem'i beş altı milyon eurolara satarsınız orada camia ayağa kalkar ama onun dışı böyle çift haneli rakamlarla satışlar olursa kimse Burak Elmas'a neden satıyorsun demez. Zaten Galatasaray oyuncu satmalı. Bu takımı yirmi beş milyon euroya kurdunuz. Bir şekilde onu döndürmeniz gerek. Ha, olabildiğince elinizdeki çok iyi oyuncular olan Marcao, Kerem, Nelson orada tok satıcı oynayacaksınız ama hani Mustafa Mohammed, Cicaldau, Morutan, Berkan, e, bu oyun, bu hatta bir adım ileri gideyim. Yunus Akgün'e teklifler var ama ben Yunus'u da e, Kerem, Marcao, Nelson'la aynı sınıfa koyuyorum. Yani Galatasaray olabildiğince orada e, temkinli davranacak. Yani rakamı çok çok iyi olmalı o teklifin değerlenmesi e, için diyeyim. E, on bir Haziran'a kadar belirsizlik hakim ama tekrarlayayım. Bonservis harcaması olmayan serbest kalan oyuncularla protokoller imzalanabilir. Artı e, iyi rakamlara satış gerçekleşebilir. İşte burada da Başkan e, Burak Elmas'ın sportif danışmanı Luis Campos'a çok iş düşüyor. Onun bağlantıları Galatasaray bir şekilde kullanmalı. Ara transfer döneminde tek oyuncu için kullanıldı. Pulgar. E, Pulgar transferi Luis Campos'un e, operasyonuydu. Galatasaray Fiorentina'ya bonservis e, kiralama ücreti ödemedi. Sadece oyuncunun yıllık ücretini ödedi. Bakalım sezon sonu için Luis Campos Galatasaray için bir şeyler yapacak mı? Bunu da bize zaman, süreç gösterecek. Önümüzde bir aylık bir e, süre var.